Evet, aferin kafalar. Hepinize merhaba M iki Family, ben Muhammed.
Ben de Musa.
Ne yaptın orada?
Kaşımı gözümü düzeltti. Hadi ya.
Aa! Sizlerin karşısına yakışıklı çıkmaya çalışıyor.
Evet. Evet, evet. Tamam abi.
Bugün TikTok'ta görüp aldığımız ürünler var. Bu ürünleri TikTok'ta gördük, merak ettik, dedik ki alalım inceleyelim bu videoda.
Aynen.
O yüzden bu videoyu başından sonuna kadar izleyin. Belki işinize yarayacak, hoşunuza gidecek ürünler vardır.
Evet.
Neyse, hemen TikTok ürünlerini incelemeye geçelim.
Hadi hop.
Hop, gel. Şimdi burada bir sürü ürün var. İlk başta hangisini inceleyelim? Bunu inceleyelim. Şimdi bu ne işe yarıyor? Gördüğünüz gibi küçük ama işlevi büyük olan bir ürün.
Ne bu ürün ne işe yarıyor?
Bak şimdi hangi şekle benziyor oradan baktığında? Yumurta.
Yumurta. Evet doğru.
Heh, yumurta şekli. Evet.
Doğru.
Bu bir, bu bir yumurta sayacı. Nasıl ne?
Yumurta Hı.
Yumurta sayacı. Şimdi bu soft az pişmiş, tamam mı? Medium orta pişmiş, hard da çok pişmiş demek. Biz bunu yumurtayla birlikte suya atacağız, tamam mı?
Hı hı.
Suya attığımız anda bunun böyle yavaş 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 rengi değişecek. Sen hangi seviyede yumurtanı pişmiş seviyorsan o seviyeye geldiği anda böyle yumurtanı çıkartıp alacaksın. Bu şekilde anlatabildim mi?
Gayet iyi.
Gayet güzel anlattın değil mi?
Çok iyi oğlum.
Çok çok anladığınıza göre hemen ürünü test etmeye geçelim. Hadi geç.
Evet, hadi bakalım.
Hangi çizgiye ulaştı?
Şu an soft'ta.
Bir tane yumurtayı çıkar. Hangi çizgiye ulaşmış?
Şu an medium'a ulaştı.
Bir dakika. Şu an ha medium çizgisini geçmiş. Tamam, bir tane daha yumurta.
Evet. Evet, komple yumurta sayıcının rengi değişti. Son dereceye geldi. O yumurtayı da şimdi alıyorum. Aldım.
Sayaca göre az pişmiş yumurta, orta pişmiş yumurta, çok pişmiş yumurta. Şimdi bakalım bunları ortadan ikiye doğru keseceğim. Yok, soymadan, soymak zaman kaybetmeyelim.
Soymadan mı?
Kestim. İçi böyle. Bu az pişmişinin içi böyle.
E, bu gayet pişmiş.
Aa yok, orta pişmiş bu. Bu da çok pişmiş.
Evet. Gerçekten de doğru.
Oo bak.
Nice.
Bak bu birazcık sıvımsı kalmış. Yani az pişmiş.
Az pişmiş.
Bunu bak bak ortaları yine yumuşacık.
Bu orta pişmiş.
Bak ortaları yine yumuşacık.
Evet.
Bak bu da çok pişmiş yani sapsarı olmuş içi.
Evet. Gerçekten de hakkını veriyor bu arada.
O halde diğer ürünü test etmeye gidelim hadi. Geç.
Aşağıdan bu videoya bir tane like bırakmayı unutmayın ya. Bir tanecik like istiyorum ya. O kadar.
Yani yani herkes herkes birer tane like atsa bu videonun like'ı yüz bin olur.
Bir tane like ya. Belki de kim bilir. Ya bir denemek lazım.
Bir denemek bir görelim. Bir deneyip bir görelim.
Evet bir deneyelim.
Bakalım oluyor mu?
Herkes bir like atsa like sayısı kaç ulaşacak? Çok merak ediyorum.
Ben de <coughs> çok
Like kalmış. Like şurasında like kalmış. Ha? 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 Like çıktı.
evet çok çok like attılar. O yüzden bir, bir like'a boğdunuz beni, yapmayın böyle.
Evet. Evet, like'a boğdunuz abimi.
Böyle şeyler yapmayın.
Ha?
Gelelim ikinci ürüne.
İkinci.
İkinci ürünü çekiyorum.
Evet, şov yapma hemen hemen hadi hadi.
Hop.
Çektim. Şimdi bu ikinci ürünümüz ne işe yarıyor? Hemen size kısaca bahsedeyim ve denemeye test etmeye geçelim.
Ne bu?
Bu ürünümüz genellikle böyle kampa gidenler veya spora gidenler veya detoks hazırlamak isteyenler kullanıyor.
Detoks ne oğlum? Hayatımda ilk defa böyle şeyler duyuyorum.
Aa, bir dakika daha dur. Sen daha çok şey öğreneceksin abisi. Daha çok şey öğreneceksin.
Detoks şey değil mi Elif? Yoga yapılan aleti o değil mi?
Detoksa
Böyle yoga yapıyoruz, o aleti detoks değil mi yani? Böyle rahatlama.
Sen Kur'an çarpsın. Vallahi çok cahil bir çocukmuşsun.
Detoks nedir ya?
Detoks en basit ifadeyle vücudumuzu toksit maddelerden arındırma işlemidir. Meyve ve sebze suları, bitki çayları, oruç tutmak, belirli besinleri tüketmek veya bağırsakları lavman ile boşaltmak gibi pek çok <laughs> lavman, şimdi lavman, lavmanı araştıracağız.
Lavman değil abi. Bağırsak temizliğini ben her gün tuvalette yapıyorum.
Şimdi buna iki kere tıklıyorum böyle. Çalışıyor.
Abi çok kullanışlı.
Bir kere basıyorum.
Ne, nereden anladın ne?
Ha.
Bir kere şarjı yanında götürebiliyorsun.
Her yere götürüyor.
Kullanışlı hacı.
Hemen hemen denemeye geçelim. Geç. Parça parça.
Bekle, bir ona, bir bana. Bir ona, bir bana. Hayır, dağıtmayacak mıyız? Hepsini bu yemeyecek herhalde.
Vallahi sen detoks yaptın ha. Bir Musa'ya, bir buna.
Hı.
Bir Musa'ya, iki buna.
Hı. İki bana. Abi abi öyle değil bak, çekirdeği de girecek.
Bak kardeşim.
Hayır, böyle kenarından kes.
Bak, bak. Bunu çoğu kız yapamaz ha. Bunu çoğu kız yapamaz.
Hayır.
Tut tut tut.
Yapma. Bas.
Çalışmadı, çalışmadı.
Acaba çok ürün mü kattık?
Bozarız. Çok çok ürün kattık bak. Biraz çıkartmamız lazım. Böylelikle bir ters açıyorum. Bırakıyorum.
Oha, yapıyor.
Aa bu ara böyle yapabiliriz. Ha.
Oo, güzel.
Bir dakika.
Elmaları da katak, elmaları da katak.
Elmayı da kat getir. Tane tane atabiliriz. Ama bu da çok uğraştırıcı ya. Kat kat elmaları kat kat.
Tamam, bu kadar at. Abi.
Bak bu şekil bu şekil yaparsanız daha rahat parçalıyor.
Aynen. Tamam yeter.
Evet şimdi detoksumuz bitti.
Peki, peki benim son sorum olacak.
Heh.
Ben bunların hepsini yesem midemde karışmış olmuyor mu hocam? Benim ne gerek var mı?
Bu işte ya, işte bu.
İşte bu süper.
Aradığımız adam bu. Tadına bakıyorum bak bu arada.
Heh.
Bu arada tadına bakıyorum.
Tamam bak. Nasıl?
Tamam.
Bakayım.
Lan.
Bakayım.
Meyvelerin hepsi karışmış. Hepsinin tadı ağzına geliyor, ayrı geliyor. Karışmış hepsi.
Hmm.
Nasıl?
Ben çok sevmedim.
Ya yok bir dakika, hepsinin karışımı sevmiş olabilirsin.
Ha, sadece elmayı karıştırsan, sevdiğin meyveyi karıştırsan olabilir.
Aynen. Yani ben bu ürünü alır mıyım? Almam ya. Musa'nın dediği gibi düz mantık. Hepsini at midene karışıyor zaten.
Aynen, bu kadar.
<laughs> Evet, bu kadar. Bu arada incelediğimiz ürünleri siz alır mısınız, almaz mısınız? Yorumlarda belirtin. Bakalım yorumlarda en çok hangi ürün sevilmiş. Üçüncü ürün. Hop güm.
Bu ne?
Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu ürünümüz Japonya'dan gelmiş veya Kore'den gelmiş veya Çin'den gelmiş. Bilmiyorum nereden geldiğini. Çan çin çon yazılar yazıyor.
Evet.
Bu ürünümüz temizlikte işe yarıyor. Slime gibi bir şey.
E ne alaka bu temizlikle?
Slime gibi bir şey bu. Bezin ulaşamadığı yerlere, tamam mı?
Anladım.
Bunu böyle koyuyorsun. Bu bütün tozları çekiyor.
Çekiyor.
Hemen oradan bir tane klavye getirir misin? Bak gösterelim. Böyle bas.
Arasına marasına girmez değil mi?
Yok yok. Böyle bastırıyorsun, tamam mı? Çekiyor.
Çıkar bir toz var mı?
Çekiyorsun. Bütün
Şuradaki tozları bir al.
Bak şimdi masadaki tozları görüyor musun?
Evet.
Bak şimdi.
Bak. Hacı çok iyi.
Bak.
Alıyor.
Bak. Yani ürünümüz başarılı. Toz alabiliyormuş ama bence ürünün en faydalı kısmı ne biliyor musun?
Evet.
Bence temizlikten çok insana stres attırır bu.
At göğsüme. Ah.
Bak bana.
Abi ya. Tamam abi, amacı dışında ne varsa hepsinden kullandık ya.
<laughs> O halde, o halde bir diğer ürünü test etmeye geçelim hadi. Geç. Şimdi geldik dördüncü ürünümüze.
Gelelim.
Hop. Güm.
Bu ne lan? Çıkar.
Şimdi paketinden anlaşıldığına göre telefonun boyutunu büyütüyor.
Bak ben hiçbir zaman pakete bakmam. Direkt açarım, içinden ne çıkıyor.
Evet şimdi açıyoruz abi. İçinden böyle bir ürün çıkıyor. Telefonu buraya koyuyorsun, ekran büyüyor.
Şey diyeyim, ne açtın, ne videosu açtın?
Senin videonu açtım.
Aa.
En sevdiğim YouTuber olduğunu bilmiyor muydun?
Aa. O kanal mı? O kanaldaki çocuk mu?
Musa Belir.
İşte o.
Evet yani sen.
İşte o.
Yani sen.
Aa!
O yüzden Musa'nın oyun kanalına hala abone olmadıysanız aşağı açıklama kısmı ve yorumlara bırakıyorum. Hemen gidin.
Mebra'ya da gidip abone olun.
Yani bana. Mebra kanalına da çok güzel eğlence videoları gelecek. O kanalda abone olmayı unutmayın.
Evet. Evet.
Sizleri seviyoruz. Aşağı bırak.
Şu an senin videon olsaydı seninkini açmıştık abi.
Yok işte ama çekeceğim yakında.
Evet. Mebra'ya da yakında video gelecek.
Şimdi geç karşıya, geç karşıya, geç karşıya. Bak bakayım oluyor muymuş olmuyor muymuş.
Heh.
Videoyu başlattım. Nasıl gözüküyor?
Yani biraz böyle sanki kaliteli değilmiş gibi.
Ha. Oğlum bir dakika.
Heh.
Sen ne ara elli bin abone oldun lan?
Maşallah. Maşallah.
Ne bu, Türkiye'nin en hızlı büyüyen kanalı mı?
Ya estağfurullah. Şöyle bakıldığı zaman hani mercekten böyle gözüküyor.
Evet.
Bak telefonun ekranı bu kadar, mercek bu kadar.
Hı.
Yani ben ne gerek var bu kadar büyütmeyen bir merceğe para vereyim?
Ya büyütüyor ama çok kalitesi büyütüyor.
Ya hem kalitesi hem de çok büyük değil. Bak bak. Benim arkadaşın hareket yaptığın gözükmüyor. Çektim böyle hareketi.
<laughs>
Bitti. Bitti. Daha yakınlaşıyor. Daha yakınlaşıyor.
Ama almanızı tavsiye etmem çünkü bir süre sonra göz bozabilir.
Evet.
O yüzden telefondan izlemeye devam edin. Bence çok işe yarar bir şey değil. O yüzden ben bu ürünü hiç almasaydım almazdım.
Daha iyi.
Sen?
Evet. Ben, ben zaten aldık bir kere abi.
Kere aldık. Ya biz aldık.
Bir kere aldık.
Biz <laughs> biz, biz aldık, siz almayın.
Bir kere kazığı yedik. <laughs>
Şimdi geldik beşinci ürünümüze.
At bakayım şunu.
Hop.
Şuraya at.
Yeni nesil stres atma aleti. Önceden slime vardı, stres çarkı vardı. Şimdi son olarak böyle bir ürün gelmiş. Bu ürünümüzün ismi pop it. Ama ben bu ürünü alırken, ben bu ürünü alırken büyük bir hayal kırıklığı yaşadım.
Heh. Neden?
Çünkü ben siparişi verirken bunun böyle şöyle bu boyutta değil de biraz daha büyük boyutta geleceğini düşünüyordum. O yüzden böyle küçük geldiği için bayağı bir hayal kırıklığı yaşadım.
Ha.
Bu ürün tamamen stres atmak amaçlı tasarlanmış.
Evet.
Ama bilmiyorum nasıl insan buna stres atar yani. Buraya bastıkça, şuraya şöyle bastıkça stres mi atıyor insan Musa? Bir baksana bir.
Yani bilmiyorum. Baksana. Aa, biraz iyi oldu ha.
Cidden mi?
Kendime geldi. Bak gevşedim.
Ya kandırma oğlum.
Şaka yaptım şaka.
Kandırıyor bizi ya.
Hadi git bak. Bunun adı hadi git olması lazım. Pop it değil.
Ya. Hadi git.
Hadi git.
Hadi git lan.
Hadi git. Evet.
Neyse, görmüş olduğunuz gibi TikTok'ta görüp aldığımız ürünler bu şekildeydi.
Evet.
Birçoğu işimize yarayacak ürünlerdi. Birçoğu da gereksiz. Böyle hani boşa para vereceğimiz ürünlerdi.
Aynen.
Yani video bu şekilde. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Beğenmişsinizdir.
Eğer ki bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın ve kanalımıza hala abone değilseniz.
Abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın.
Ve son olarak bizi Instagram adresimizden de takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Sağlıklı kalın.
Sağlıcakla kalın.
Güle güle.
Güle güle. Bay bay.
Bay bay.
Yeah. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. She get to the cash when she walk. She look like a bag when she walk. Girl, do it, do it, do it, do it, do